Diyarbakır'da Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen mitinge on binlerce kişi katıldı. Habibe Khoda Alemlere Rahmet Hazreti Muhammed adıyla istasyon meydanında yapılan miting, Mustazaf Der'in de bulunduğu İslami dernek ve cemaatlerin içinde bulunduğu Peygamber Sevdalıları platformu tarafından düzenlendi. Mardin, Bitlis, Siirt, Bingöl, Batman, Şırnak, Şanlıurfa gibi illerden de katılımın olduğu mitinge Batman'dan gelenler için ise on vagonluk bir tren kiralandı. Miting, Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı, ardından çocukların ilahi okumasıyla devam etti. Programın açılış konuşmasını yapan Doğru Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Göktaş, bundan sonra Diyarbakır denilince akla sadece Muhammed-i Sevda gelecek. Muhammed-i Sevda denilince sadece camiler akla gelmeyecek. Nur yüzlü dede ve nineler akla gelmeyecek. Muhammed-i Sevda denilince Diyarbakır'daki yedi yaşındaki kız çocuklarımız akla gelecek, yiğitlerimiz akla gelecek. Bugün tarih yazılıyor diye konuştu. Göktaş'ın ardından konuşan Hamas yetkilisi Doktor Nevaf Tekruri ise sizler Resulullah'ı nasıl seviyorsanız o da sizi öyle seviyor. Çünkü sizler onun yolundan arkasından gidiyorsunuz. Ömer'in, Osman'ın yolunu takip ediyorsunuz. Allah sizi mübarek kılsın ey Diyarbakırlılar diye seslendi. Hamas yetkilisi Tekruri son olarak sizler bana güven veriyorsunuz. İnşallah sizinle beraber yeniden Filistin'i özgürleştireceğiz. Kudüs sizi bekliyor şeklinde konuştu. Miting Kürtçe ilahilerin ardından okunan dua ile sona erdi.